Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refi. Evet arkadaşlar, Aralık ayı Burç Tarot yorum videolarını çekmeye başladık. Yılın son ayının aylık Burç Tarot yorum videoları olduğu için burç burç yapacağım arkadaşlar. Biraz daha yeni yıla girerken bakalım hangi enerjilerde gireceğiz, buna bakmak için biraz daha detaylı bir şekilde, yani burç grupları yerine tek tek burç burç bir bakalım istedim arkadaşlar. Ama öncesinde özellikle canlı yayınımla ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, cuma günleri saat 8-9 sıralarında yaptığım canlı yayın biraz farklı bir canlı yayın. Sizlerden gelen soruları cevaplandırdığım canlı yayın. Sizler kendi hayatınızda merak ettiğiniz soruları soruyorsunuz. Yani özel danışmanlık alamayabilirsiniz, buna fırsat bulamayabilirsiniz veya şu anda ekonomik durumunuz böyle bir danışmanlık almak için uygun olmayabilir ve ben size böyle bir fırsat sunuyorum. Ve tek bir kartlık bir soru cevap yapmıyorum. Zaten tarotta tek bir kartla cevap verme diye bir olay yoktur. En az 3 kart çekmemiz lazım arkadaşlar. Ve dediğim gibi benim soru cevap canlı yayınlarımda özel seans alıyormuş gibi cevap alıyorsunuz. Ve bundan dolayı tabii ki çok fazla kişinin sorularına cevap veremiyorum arkadaşlar. Daha kısıtlı oluyor. Herkesin sorularına cevap vermem mümkün değil. Oturup sabaha kadar canlı yayın yapmam lazım. Ve ben canlı yayın yapmadan önce önceki videomda uyarmıştım. Lütfen bana işte ben yazdım beni görmedin vesaire gibi sitemkar yorumlar yapmayın demiştim. Çünkü bunlar benim enerjimi düşürüyor. Enerjimi düşürmekten ziyade ben de sonuçta bir insanım. Diyorum ki ben yarım saatimi ayırmışım. Ben bu yarım saatte özel danışmanlık alıp paramı kazanabilirdim veya dinlenebilirdim. Ben bir emek verip canlı yayın yapıyorsam bunun karşılığı bu olamaz. Hepimiz hayatımızda istediklerimizi almıyoruz arkadaşlar. Demek ki sizin o gün o sorunun cevabını almamanız gerekiyor. Olaya bir de bu şekilde bakmanız önemli ve kıymetli. Dedikten sonra, bundan sonra her cuma canlı yayınlarımızı yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. <coughs> Canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan haberdar olmanız için ne yapıyoruz? Kanalıma abone olup bildirim butonunu açıp tüm bildirimleri açarsanız canlı yayınlarımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Özel danışmanlık almak içinse videoların altındaki WhatsApp numarasından mesajla benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, ilk burcumuz Koç burcumuz arkadaşlar. Ama öncesinde Aralık ayında yeni yıla 2023'e girerken bizi gökyüzünde neler bekliyor bir bakalım. Evet, 8 Aralık saat 7.06'da 16 derecede İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek ve 15 gün boyunca arkadaşlar ilişkileri sorgulayacağımız, geçmiş konuları masaya yatıracağımız biraz agresif enerjilere maruz kalabiliriz.
Evet, dolunaylar tansiyonumuzu yükseltir arkadaşlar. Duygularımız coşar. Kalp başka şeyler, akıl başka şeyler söyler. Eski aşklar, kavuşulmamış ilişkiler, haksızlığa uğradığımız ya da bizim haksızlık ettiğimiz durumlar önümüze çıkabilir bu dönemde. Verilen mücadelelerin ise karşılığını alacağımız bir dolunay olacak. 23 Aralık'a geldiğimizde ise evet, benim burcumda yani Oğlak Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Oğlak anne atalarımızla, anneannelerimizle, babaanne bilgelikleriyle ilgili de bir burç olduğu için biraz güvenli alanda ve bildiklerimizle hareket etmemizi sağlayacak arkadaşlar. Biraz daha geleneksel yöntemlere başvurabiliriz. Planlı ve sorumluluklarımızın farkında hareket edeceğimiz bir dönem. Daha doğrusu sağlamcı adımlar atacağız. Risk almadan ilerleyeceğiz. Ve ayın sonuna doğru geldiğimizde yani 29 Aralık'taysa Merkür Retrosu geliyor. Herkesin korkulu rüyası. Ama retrolar korkulacak etkiler değil arkadaşlar. Aksine içimize dönmemiz, geriye dönüp geçmişi değerlendirebilmemiz için bize verilmiş fırsatlardır retrolar. Bunu iyi değerlendirmemiz gerekir. 31 Aralık'ta Ay Boğa burcundayken yeni yıla gireceğiz. Evet, Boğa burcunun da etkisiyle yediğimizden, içtiğimizden, yaptıklarımızdan haz alarak 2023'e muhteşem bir giriş yapabiliriz arkadaşlar. Hepimiz için 2023 çok daha güzel, hayırlı, bolluk, bereket getirecek ve aşk getirecek bir yıl olsun diyorum arkadaşlar. Ve Koç burcunun son ayında, Aralık ayında içinde bulunacağı enerjiler nelermiş, bununla bir başlayalım. Evet arkadaşlar, içinde bulunacağımız enerjiler derken nedir? Karşılaşacağımız fırsatlar veya bizi uyaracak tehlikelerdir. Bunlara karşı bizi uyarır enerji kehanet destemiz veya karşılaşacağımız fırsatlarla ilgili bize der ki bak bu alana dikkat et. Bakalım Koç burcu için neler çıkacak. <laughs> Evet, finansal sıkıntılar kartımız çıktı. <laughs> Bir de söyleyebilsem. Finansal sıkıntılar arkadaşlar maddiyatla ilgili tabii ki belli, finansal dediğimiz için. Maddiyatla ilgili bazı sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken şey harcamalarımızı akıllıca yapmamız gerektiği, yorganımızı ayağımıza göre uzatmamız lazım. Ama bu kart çok da olumsuz değil. Her şey yoluna girebilir biraz dikkat edersek. Oo, şefkatli bağlantılar çıktı. Evet, Aralık ayında özellikle gerçekten gönül bağımız olan, Var olan veya böyle birisiyle çok derin ama yani şefkatli bağlantılar dediğimizde öyle yüzeysel değil, çok derin duygular hissedeceğimiz, hatta ruh eşimiz diyebileceğimiz kişilerle karşılaşabileceğimiz bir dönem veya zaten böyle hisler beslediğimiz kişiyle bir araya gelme şansımız var. Ve çiçeklenen bolluk harika. Çiçeklenen bollukla arkadaşlar geçmişte özellikle ektiğimiz tohumların meyvesini alacağız. Zenginlik, bolluk, ferah, refah gelecek. Sadece birazcık dikkat etmemiz gerekiyor bu dönemde. Evet, hadi bakalım. İş, kariyer, maddiyat, para, kariyerle ilgili olası yaşayacakları nelermiş sevgili Koç burcundaki arkadaşlarımızın Aralık ayında. Para sekizlisi. <laughs> Evet, para sekizlisiyle başlıyoruz. Ayın ilk başlarında biraz yoğun olacağımız bir dönem olabilir arkadaşlar. İşte bir yoğunluk. Bazı arkadaşlarım için ise yeni bir iş alanında işe başlayabilirler veya çalıştıkları yerde farklı bir departmanda görev almaya başlayabilirler. Geçici bir durumda olabilir bu arkadaşlar. Maddi konularda güzel, iyi haberler alacaklar ayın başında. Özellikle iş arayan arkadaşlarımız ayın başında bu bekledikleri iş haberlerini alabilirler. Evet ve devamındaysa bazı konularda özellikle biraz kendinizi sıkışmış hissediyorsanız, sorumluluklar altında ezildiğinizi düşünüyorsanız iş alanında bunlarla ilgili hiç merak etmeyin, başarabilirsiniz. Böyle bir ara böyle başaramayacağım, olmayacak gibi düşünceler gelse de başarabilirsiniz, hiç merak etmeyin. Bazı arkadaşlarım sene sonunda özellikle kariyerle ilgili para konusunda istedikleri alana ve mevkiye gelebilecekler. Çok güçlü bir konuma gelme durumları söz konusu. Yine iş arayan arkadaşlarımız hem ayın başında hem de ayın 15'inde iş aramayla ilgili güzel haberler, güzel sonuçlar alacaklar. Bazı arkadaşlarımız özellikle araya birilerini koydularsa birileri vasıtasıyla istedikleri işe başlayabilirler. İlk 15 günlük dönem böyleyken ikinci 15'te biraz daha sanırım hem ayın yorgunluğu hem de yılın yorgunluğu birikmişliği, biliyorsunuz yıl sonu biraz daha yoğun oluyor iş yerlerinde. Bununla ilgili bayağı bir yorgunluk ve sıkıntı durumları söz konusu olabilir. Çok yorgun hissedeceğiniz, bazı konularda içe döneceğiniz bir dönem yaşayabilirsiniz. Bazı arkadaşlarım böyle sanki bir iş değişikliği düşünebilirler. <laughs> Bir de arkadaşlar ayın son haftasında özellikle ev, mülk, araba vesaire alıp satmayla ilgili konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Biraz bu mevzuyu ertelerseniz daha iyi olabilir dedi. Çünkü bu alışverişte çok da karlı çıkmayabilirsiniz, zarara uğrayabilirsiniz. Evle ilgili yine bazı arkadaşlarımız böyle bazı ufak tefek problemler yaşayabilirler. Ayın sonundaysa iş yeriyle ilgili, iş yerinde bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Özellikle biliyorsunuz ay sonu işte maaş artışları, kariyer belirleme durumları söz konusu oluyor. Burada rakipler yüzünden bir zarara uğrama durumu var. O yüzden çok fazla yorum yapmamanız önemli ve kıymetli. Çevrenizdeki kişilere iş yeri, işte parası vesaire bu konularda yorum yapmazsanız sizin hayrına olacak dedi kartlarım. Toparlayacak olursak sevgili koçlar, ayın ilk 15 günü sizin için gayet güzel, parlak, aktif ve karlı geçecek bir dönem diyebilirim. İş arayan arkadaşlarımın ayın başında ve ayın ikinci haftasında o bekledikleri güzel haberleri alacaklar. Ayın son 15 günlük dönemi biraz yorucu olabilir, biraz sıkıcı olabilir. Rakiplerle uğraşabilirsiniz ama burada yine akıllı ve sağduyulu davranırsanız bu sıkıntıları atlatabilirsiniz dedi. Ve alışverişle ilgili konularda dikkatli olmanız gerektiği konusunda uyarı geldi sevgili koçlar. Arkadaşlar ezan okunuyor, bir ara verelim. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Şimdi geldik Aralık ayında sevgili Koç burcundaki arkadaşlarımızın aşka dair yaşayacakları nelermiş bir bakalım bakalım. Tabii ki ne yapıyoruz? Romantik melek destemizden de destek alacağız.
Kim gelmiş? Şimdi evet sevgili koçlar, bir defa şöyle baktığımızda yengeç, balık, akrep, balık direkt gelmiş, terazi burcu veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler sizin aşk hayatınızda Aralık ayında etkili olacak diyebilirim. Burada adalet kartı çıktı. Adalet kartıyla beraber eğer ki aşk hayatınızda şimdiye kadar bir haksızlığa uğradıysanız, üzüldüyseniz, sizi üzen kişiler olduysa bir ilahi adalet döneminin geldiğini, bunu görebileceğiniz bir dönem olacak Aralık ayı diyebilirim arkadaşlar. Burada birçok arkadaşımız bağımsızlıklarını ilan edecekler. Bağımsızlıklarını ilan edecek derlerken biraz daha o kendilerini üzen, sıkan toksik ilişkilerin etkisinden kurtulacakları, biraz daha enerjilerini kendilerine döndürecekleri ve hatta yeni aşklara yelken açacakları bir dönem diyebilirim. Şimdi <laughs> hayatında hiç kimse olmayan, aklında hiç kimse olmayan sevgili Koç burcundaki arkadaşlarım, evet Aralık ayında sene sonuna doğru size birisi aşkla, sevgiyle gelebilir dedi Kupa Şövalyesi. Bir teklif, romantik bir teklif alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve tam da istediğiniz gibi, aradığınız gibi bir aşk olacak. Burada iki detay var. Bazılarınız bu aşkı eş dost, akraba toplantısı veya düğün dernek veya bir şekilde eş dost bağlantısıyla tanışabilirsiniz. Bir kısmınız içinse arkadaş ortamında arkadaşınızın arkadaşı gibi bir şekilde tanışma ihtimaliniz var. Ama gayet güzel bir yön alacak, bir yöne doğru gidecek bu ilişki diyebilirim. Aklında birisi olan, çetrefilli bir ilişki yaşayan sevgili Koç burcundaki arkadaşlarım içinse, hatta bazılarınız için bu ilişkiyi yaşayamayan arkadaşlarımız içinse, şimdi özellikle artık kendinizi toparlamışsınız diyebilirim. Kendi enerjinizi kendinize artık akıtıyorsunuz ve burada daha çok kendinizin değerinizi anladığınız, sevginizi kendinize yönlendirdiğiniz bir dönem. Evet, bunu yaptığınız andaysa karşı tarafta bir Enerji yaratıyorsunuz arkadaşlar. Bir çekim enerjisi ve artık karşı taraf şöyle bir duruma gelmiş. Bazı ex partnerler geri dönüş yapabilirler arkadaşlar. Sizi rüyalarında görüyor olabilirler. Sizinle olan derin bağlantılarını fark ediyor olabilirler. Ve rüyalarına giriyor olabilirsiniz. Burada ex partner veya iletişiminizin kısıtlı olduğu kişi sizinle bir ruh eşi olduğunun farkına varabilir veya bağlantısının çok derin olduğunu farkına varabilir ve arkadaşlar tekrar bir araya gelme durumu söz konusu. Öyle bir araya gelme durumu söz konusu ki ilişkinin daha ciddi boyuta gitme durumu gözüküyor burada. Ciddi adımlar atılacak, hatta ailelerin tanışması durumu var. Bazılarınız için ortak arkadaşlar varsa ortak arkadaşların bir şekilde <laughs> ortamı yumuşatması <coughs> pardon, bu ilişkiyi böyle daha ileriye gitmesinde etkili olacak diyebilirim. Evet, ex partnerlerde bir geri dönüş, bir iletişim durumu söz konusu. Bu iletişimle beraber ilişkinin daha önce gidemediği, evrilemediği ciddi yöne doğru gidişat var arkadaşlar. Zaten halihazırda ilişkisi olan arkadaşlarım içinse bazıları düğün planı yapabilir, hatta evlilik tarihi alabilir dedi kartlarımız. Evet, aşk durumları da sevgili koçlar için bu şekilde. Bakalım sistem, evren sizin için ne diyecek Aralık ayında? Ay, çok güzel çıktı. Oo. Şimdi Aralık ayında özellikle sağlıkla ilgili sıkıntısı olan Koç burcundaki arkadaşlarım varsa sağlık sorunları kesinlikle iyiye doğru gidecek. İyileşme durumu söz konusu. Bazılarınız içinse bir köklenme, ister iş yeri olsun, isterse ilişkisi olsun, ailesiyle ilgili bir derinleşme, kökleşme, ilişkinin sağlamlaşması durumu söz konusu. Bir yere ait olduğunuzu tam anlamıyla anlayacağınız bir dönem Aralık ayı. Nereye ait olduğunuzu anlayacağınız bir dönem diyebilirim ve burada aksiyon söz konusu arkadaşlar ama iki yönlü bir aksiyon var burada. Bunun tercihi de sizde. Bir tertemiz, pırıl pırıl su gibi bir aksiyon, biri ise yıkıcı, yakıcı bir ve yok edici bir aksiyon.
Yani sistem diyor ki burada tercih senin. Aksiyon alacaksın, hayatında değişim ve dönüşüm olacak ama hangi yöne doğru gideceğine karar verecek olan sensin dedi sevgili koçlar. Evet, Aralık ayı Burç Tarot yorum videomuz bu şekildeydi sevgili koçlar için. 2023 Ocak'ta görüşmek üzere. İyi yıllar, mutlu yıllar diliyorum ve yeni yıl size bütün umutlarınızı ve dileklerinizi getirir inşallah. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın, aşkla kalın.